X kişi var. X kişinin tamamı birinci sınava girdi. Bunun %60'ı spor okulunu kazandı birinci sınavda. İkinci sınava kalan %40'ı girdi. Yani %40 demek de 40 bölü 100, 0,4 demek. 0,4 X kişi de ikinci sınava girdi. İkinci sınava, ilk sınava girme ücreti, yani bu X kişinin ödediği ücret 100 çarpı X 100 liradan. İkinci sınav için de 80 lira ödeniyor. İkinci sınava da 80 çarpı 0,4 X. Bu da 132x olur toplamı. Ve toplam paranın biz 9900 olduğunu biliyoruz. Bölme işlemi yaptığımızda burası 75 çıkar. Bize ikinci sınava girenler sorulmuş. İkinci sınava girenler 0,4x'ti. Yani 0,4 çarpı 75 çarparız 30 olur. Doğru cevap A seçeneği. Toplam 100x tane çikolata olsun pazartesi günü. Bunun 20x'i sütlü. Salı günü 300 tane yeni çikolata eklendi ve bu gelen yeni çikolataların 200 tanesi sütlü. Tüm durum sonuçta bunların toplamıdır salı gününün sonunda. Yani 200 artı 20x sütlü çikolata, toplam çikolata sayısı da 300 artı 100x. Bu oranın %25 olduğunu öğreniyoruz salı gününün sonunda. 25 bölü 100 yani 1 bölü 4. Şuradan sıfırları da atalım. İçler dışlar çarpımı yaparsak 80 artı 8x eşittir 30 artı 10x. Ve buradan 2x eşittir 50, x 25 çıkar. Pazartesi günü markette kaç tane sütlü çikolata vardı? Sütlü çikolata sayısı 20x'ti. 20 çarpı 25, 500. Doğru cevap E seçeneği. Fotoğrafın alanı tüm belgenin %30'uymuş. Yani 20'nin %30'u. Bu da 6 birim kare demektir. Fotoğrafın alanı 6 birim kare. Kenarları 4K'ya ve 6K olacak şekilde oranlı. Yani 4K çarpı 6K'nın 6 birim kare olmasını istiyorum. Burada 6'lar gider. K kare eşittir 1 bölü 4'ten K'yı 1 bölü 2 olarak buluruz. Fotoğrafın kenarları hangi oranda küçültülmüş diyor. 1 bölü 2 oranında küçültülmüş. Doğru cevap B seçeneği. Dörderli kutu sayısı x tane olsun. Beşerli kutu sayısı y tane. Toplam kutu sayısı 60. Bunu biliyoruz. Dörderli kutularda 4x tane bardak var. Bunun %25'i yani 1 bölü 4'ü kırılmış. Beşerli kutularda 5y tane bardak var. Bunun da 1 bölü 5'i %20'si kırılmış. Kırılan bardak sayısını bulmaya çalışıyoruz. 4'ler sadeleşir, 5'ler de gider. X artı y olur. Demek ki kırılan bardak sayısı x artı y ve biz bunun 60 olduğunu biliyoruz. Doğru cevap C seçeneği. Tren ve otomobillerin bulunduğu bir oyuncak reyonu var. Sadece tren ve otomobil. X tane oyuncak olsun. Bunun %40'ı trenmiş. Uzaktan kumandalı %20'si trenlerin ama bize uzaktan kumandalı olmayan dediği için %80'i uzaktan kumandalı değildir. Burayı çözdüğümüzde bu 100 sıfırlar gider. X çarpı 32 bölü 100. O da 16x bölü 50 olur.
İkinci kısım için yine bu x tane oyuncağın %60'ı otomobil, çünkü %40'ı trendi. Bunun %30'u uzaktan kumandalı, öyleyse %70 uzaktan kumandalı değil. Şöyle sıfırlar gitti. X çarpı 42 bölü 100 oldu. Bunu da sadeleştirdik. 21x bölü 50. Daha fazla sadeleştirme yapamıyoruz. Yani ortak bir sadeleştirme. Şu tüm oyuncak sayısı olacak bizim için. O şekilde yapmamız gerekir. Yani 50 verirsek x'e, buradaki 16 çarpı 50 bölü 50'den 16 uzaktan kumandalı olmayan tren sayısı ve 21 çarpı 50 bölü 50'den de 21 uzaktan kumandalı olmayan otomobil sayısı. Toplam en az 37 olur. Doğru cevap B seçeneğidir. Muzun satış fiyatı, elmanın satış fiyatı ve portakalın satış fiyatı ile ilgili hepsinin sırayla diğerinden %20 daha pahalı olduğu söylenmiş. Öyleyse portakal x lira olsa elma bunun %20'si, 5'te 1'i kadar fazla, 1 bölü 5 kadar 6 bölü 5 ile çarparız. Elmanın fiyatı bu. Muz da bunun 1 bölü 5 kadar fazla. 1 bölü 5 kadar fazla deyince o sayıyı 6 bölü 5 ile çarparız. Fiyatları bulduk. Miktarlara bakalım. Muz 15 kilogram, elma 40 kilogram, portakal 18 kilogram. Çarpalım. 36x çarpı 15 bölü 25, 6x bölü 5 çarpı 40 artı 18x eşittir 438'e. Burada şu 5'ler sadeleşiyor. Ama bunu da 5 ile genişletelim. Paydaları eşitledik. 108x artı 240x artı 90x bölü 5 eşittir 438. 438x bölü 5 eşittir 438. 438'ler gitti, x eşittir 5 oldu. Bize zaten portakalın fiyatı sorulmuş, x sorulmuş. Doğru cevap E seçeneği. 300 kilogramlık ağırlığın x kilogramı birinci tartı ile geriye kalan 300 eksi x kilogramı ikinci tartı ile tartılsın. Birinci tartıdaki durum %4 fazlasını ölçüyor. Demek ki 104 bölü 100 ile çarpmalıyız. İkinci tartıda ise %6 eksiğini 6 çıkarırsak 94 bölü 100 ile çarparak buluyor. Ve bu toplam ağırlık yine 300 kilograma eşitmiş. Burada 104x artı 300 çarpı 94 eksi 94x. Şu 100'ü de karşı tarafa atarım. 300 çarpı 100 olur. 104x'ten 94x çıktı, 10x eşittir. Bunu da karşıya atıp 300 parantezine aldığımda 100 eksi 94 olur. Yani 300 çarpı 6 eşittir 100x. Sıfırlar 10x pardon. Sıfırlar gittiğinde x eşittir 180 olur. Bu birinci tartıyla tartılan kısım bize ikinci tartıyla tartılan kısmı söylemiş. 300 eksi 180'den 120, doğru cevap A seçeneği.
Fiyatı 100x olan ürün, bu maliyet. %20 zararla yani 80x'e satılıyor. Etiket fiyatı da denebilir buna. Maliyete göre %20 kar elde etmek istiyorum. 120x olsun istiyorum. Bu satış fiyatına veya etiket fiyatına göre nasıl bir kar etmeliyim? 40x'lik bir zam yapmalıyım, artış yapmalıyım. Yani 80'de 40. Bu da %50 yarı yarıya olduğu için %50 demektir. Doğru cevap D seçeneği. Yüzdeler için küme yapıyorum. Bu matematik kümesi, bu da kız öğrenci kümesi olsun. %80'i matematik biliyorsa bu yüzde kümesi bu arada. Yani 80 ise matematiğin yüzdesi. Toplamın %100 olması için geriye en fazla kız öğrenciye verebileceğim, matematiğin dışındaki kız öğrencilere verebileceğim başarılı olanların dışında 20'dir. Öyleyse kız öğrenci sayısının %60 yani yüzde olarak 60 olduğunu biliyorum. Burası öyleyse en az 40 olabilir. Ve 40 olursa da burası da 40. Matematik sınavında başarılı olanların yarısı 40'a 40. 80'de 40 desek de olur. Bu da %50 demektir yarısı olduğu için. Doğru cevap D seçeneği. 100 liralık bir ürünü 100 liralık bir maaşımızla alıyoruz. 100 liralık gideri 100 liralık maaşla karşılıyoruz veya. Giderlerimiz %40 enflasyon olduğu için 140 TL'ye çıktı, 140'a çıktı. Maaşımız da %19 zamla 119'a çıktı. Bu arada artık giderleri karşılayamıyoruz. 140 liralık giderde 21 liralık alım gücünde eksikliğimiz var, azalma var. 21 bölü 40. Bunu da yüzde hesaplamak için 100 ile çarparsak şöyle olur. 21'de 7 3 kere var, 2 kere var. 30 bölü 2'den 15 doğru cevap. Alım gücündeki azalma %15 ve B seçeneği. Ürünü 100 tane olsun. Her bir ürünün fiyatı da normalde 100 TL olsun. Bunun üzerine çözelim. %30'unu 30 tanesini %20 karla 120 liraya, %40'ını 40 tanesini %10 zararla 90 liraya ve geriye kalanını da yani 20 ve 30'u gitti. Geriye 30 kalır. Kalan 30'u da x liraya satarak toplam 100 tane ürününden %8 kar yani 108 liraya satmış olmak istiyor ortalamada. Buradan birer sıfıra atalım. 360 artı 360 artı 3x 1080. 3x buradan 360 ve x 120. Demek ki 120 liraya satması gerekir. 120 lira demek de %120'ye çıkış olduğu için 20 lira yani %20 artış demek. Doğru cevap A seçeneği.